Arkadaşlar hoş geldiniz. Daha önce Windows 11 nasıl kurulur videoları hazırlamıştım. Hem ISO kurulum dosyalarıyla işlem yapmıştık hem de Insider programıyla Windows 11'e geçmeye çalışmıştık. Burada bir hata almıştık ve Windows 10'u görmüştük Insider programında. Şurada solda gördüğünüz gibi tüm güncelleştirmeleri mutlaka tabii ki denetliyoruz. Daha sonra Insider programı Windows 11 oldu mu olmadı mı bunu görüyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi günceliz. Güncelsiniz uyarısı geldi. Fakat Insider programını en alt kısımdan kontrol ettiğimizde Windows 10 olduğunu görüyoruz. Yani Windows 11'e geçmedi maalesef. Buradaki hatayı nasıl gideririz? Şimdi bunlardan bahsedeceğim. Şimdi buradaki hatayı çözmek için beta kanal önerilen üzerine tuşluyoruz ve diğer seçenekler açılıyor. Geliştirme kanalı, beta kanalı ve sürüm ön izleme kanalı 3 tane seçeneğimiz vardı. Biz şimdi burada seçenekler arasında geçiş yaparak Windows 11 Insider'ı yüklemeye çalışacağız ve bu sorunu, bu hatayı gidermeye çalışalım. Evet, geliştirme kanalı seçtim ve geri geliyorum. Evet, geliştirme kanalı şu anda göründü. Hemen en üstten Windows Update'e girelim ve güncelleştirmeleri kontrol edip Windows 11'e artık geçmeyi umalım, bekleyelim. Windows 11 Insider. Böylece bu hatayı da gidermiş olduk. Bundan sonrası zaten standart. Buradaki işlem %100 olduğunda bize bazı teklifler sunacak, seçenekler sunacak ve bu şekilde ilerlemeye devam edeceğiz. Evet, Windows 11 Insider işlemi şu anda %67'ye kadar geldi. Saatimiz 22.47. %100 oldu şu anda Insider programımız. Artık Windows 11'e deneme sürümüne az sonra geçiş yaparak işlemleri bitireceğiz. Umuyorum ki çok ciddi sıkıntılar yaşamayız. Masaüstü çökme sorunları vardı. Özellikle laptoplarda bu görüldü. Bazı kişiler laptopun bataryasını çıkartıp bu sorunu çözebilmiş. Farklı çözüm önerileri de vardı. Tabii ki bunlarla ilgili hem videolar gelecek hem de hata çözümleri gelecek. %95'lere geldiğinde tekrar bir görüşelim. Şimdilik ara veriyorum. Şu anda Insider programına geçmiş bulunmaktayız. Windows 11'i artık kullanabileceğiz. En yeni Windows özellik güncelleştirmesini yüklemek için yeniden başlatın uyarısını aldık. Önce hata almıştık biliyorsunuz. Windows 10 Insider yüklenmişti. Bu hatayı da böylece gidermiş olduk. Şimdi bilgisayarımızı yeniden başlatıp Güzel donanımlarla topladığımız kasamızı artık Windows 11 olarak kullanmaya başlayalım. Şimdi yeniden başlat butonuna tuşladım. Toplamda indirilmesi ve yüklenmesi 1 saat sürdü. Şimdi güncelleştirmeler devam ediyor. Bilgisayarımız yeniden başlatıldı. Ya ilk bakış olarak şunu söyleyebilirim aslında. Windows 11'in arayüzü, renkler, simgeler, temalar gerçekten hoş olmuş. Fakat bizim için daha önemlisi tabii ki sistemin performansına yapacağı katkılar. Oyuncular için yine oyun performansı artacak mı? Yazılım uzmanları için, yazılım için kullananlar için tabii ki kullandıkları uygulamaların performansları artacak mı? En önemlisi bu. Görsellik her zaman benim için de ikinci planda. Güzel olursa tabii daha hoş olur. Gözümüzü daha az yorar. Windows 10 deneme sürümünden şu anda Windows 11 Insider deneme sürümüne geçmiş oluyoruz. Bu deneme programında hataları bildirerek yazılım uzmanlarına yardımcı olmaya çalışacağız. Tabii ki birçok risk var. Çökmeler, donmalar, bilgisayarımız kullanılamaz hale bile gelebilir. Tekrar sıfırdan format atmamız gerekebilir. İkinci bir bilgisayarınız yoksa veya çok önemli belgeleriniz varsa kesinlikle uzak durun diye ben tavsiye edeceğim. Ve hoş geldin Windows 11. Renkler hoş olmuş. Gerçekten güzel olmuş. Menümüz sol kısımdaydı. Şu anda orta kısma alınmış. Gördüğünüz gibi her şey geldi. Kısa yollarımıza kadar.
Tekrar hoş geldiniz.
Evet, daha önce Windows 11 bilgisayarınız uyumlu mu? Bununla ilgili video hazırlamıştım. Şurada gördüğünüz video. Yine Windows 11 nasıl yüklenir videosu yapmıştık. Fakat bu videoda Insider programında bir sıkıntı yaşamıştık ve Insider programını yüklerken Windows 11'e geçememiştik. Şurada göreceğiniz gibi bakın hala Windows 10 kalmıştı sistemimiz. Daha sonra bu hata nasıl giderilir bunu araştırdım ve bu videomuzda hatayı giderdik ve Windows 11 deneme sürümünü böylece başarılı bir şekilde kurmuş olduk. Bir hafta 10 gün kadar kullandıktan sonra deneyim videosu hazırlayacağım. Umuyorum ki çok fazla problem yaşamayız. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.